Herkese merhaba. Bugün boz eğrinin yapımını göstereceğim. Nasıl denk gelir?
All made to measure.
Nerede denk gelir? Daha önceki videolarda zaten paylaştım size. Dediğim gibi bulunduğum şu anki bölgede her türlü her şekilde bozayı karşınıza çıkma ihtimali var. Avcıya yakın. Çünkü puma da çıkıyor, bozayı da çıkıyor. Her türlü çıkabilir. Çıkmazsa oyunu kaydedin. Yeniden yükleyin. Tekrar tekrar deneyin bunları. Şimdi ben olayın başlangıcını anlatacağım size. Biraz acele ettim bu konuda videoyu kesmekle. Videoyu kesmekle dedim, videoyu durdurmakla, ekran görüntüsü almakla. Çünkü tam esnada değil. Aslında ben burada yılan avlaması yapıyordum. Buradan küçük ok yapmamız gerekecek. Gerekli malzemeler var. Yılan avı yaparken karşıma tesadüfen çıktı. Çıktı, zaten siz seslerini duyarsınız. Yani bir tedirgin oluyorum açıkçası. Şimdi yılanı yaptık ya, yılanı kovalıyorum ben burada. Bunu birleştirmem gerekiyordu. Çünkü öbür türlü direkt bize koşturduğunu göreceksiniz. Belli bir kısmında kesik oldu. Orada videoyu erken kapattım. Yılan başarısız oldu diye. Ayıyı da uzaklaştığımdan ötürü sesinden uzak kaldığımdan dolayı dedim ki hani bir ihtimal dedim acaba ayı mı var? Bak mesela burada sesi kasıyor. Yılanı değil. <laughs> Ufak bak bak. Bak görüyor musun? Bak arıyorum şu an mesela. Hani bir ses var. Ama gelmiyor, yakında değil, yakında gibi enteresan bir durum oluyor. Yılana odaklığım gitti. Bu sebepten ötürü yılana da vuramıyoruz. Allah kahretmesin. <laughs> Gitti, başka bir ok yok. Öbür düz okla vuracağım ama bak hala daha tedirginim. Ayı sesi var etrafta. Onu arıyorum. Nerede diye. Bak atım var, anladın? Geliyor bir ses ama nerede o? Bak yılanı bıraktım, bıraktım komple. Neredesin? Heh. Normal okla hiçbir şekilde olmaz. Bak orada durdu, bana saldırıyı bekliyor. Normal okla vuracağım. Gördün mü? Bitti ve yıldız tek yıldız. 3 yıldızken kaybettik. Bunu küçük okla vuracaksınız. Aklınızda bulunsun. Hızlı bir şekilde geçtim. Bak ayı kovalıyor beni. O ayı karşıma çıktı, ayının sesi. Bak geldi. Avcı kısmına geldim. Hadi avcı, erkeklik yapıyordun bana. O kadar şey yapıyordun işte, yakalama vesaire. Koşsana, ne oldu? Ya kaçıyorsun değil mi? Neyse biz indirelim. Hop. Tüfek, ekspres mermi, bozayı da olsa tek seferde indiriyor. Artık bunun incelemediğim için şansımıza ya 3 yıldız ya 2 yıldız. Ama tabii ki de burada şansım yaver gidiyor. Hemen yaklaşalım. İnelim. Ne oldu lan, kaçtın? Ya kaçarsın öyle.
Bak bozayı 3 yıldız. Hayırlı işler. Bozayı da bu şekilde burada elde edebilirsiniz. Bu bölgede Starberry'nin kuzeyine doğru geldiğinizde her türlü her şekilde çıkar. Çıkar abi. Çıkmıyorsa oyunu kaydet. Tekrardan başla. Ben şimdi avcı kilitlendiği için korkudan 3.5 attı kaçtı. Kilitlendiği için uzaklaşmam gerekiyor. Burayı keseceğim sizler için. Sonra yününü vermeye geleceğiz geri. Evet, şimdi uzaklaştık bayağı, tekrar geldim. Akşam oldu, gece oldu maalesef. Ayı postunu verelim. Atın sırtında vardı bir post, onu attık, bunu aldık, mecburuz. Çünkü öbür türlü yerdeyken kabul etmiyor ya da iki at olması gerekiyor.
Quality hide makes the hardiest clothes around.
O da olmayınca yapacak hiçbir şeyimiz yok.
Don't doubt it.
Bize gerekli olan neydi? Bir tane ayı diyor. Bu kara ayı değil, boz ayı olması gerekiyor. Hemen bunu sata geliyoruz.
All right, let's have a look.
Gösterdim size. Eğer kısmına geldik. Buradan kusursuz ayı postuna geliyoruz. Bunu satıyoruz. 7,5 dolarda kazandık. İyi, güzel. Hemen geliyoruz satın almaya.
Nothing quite like wearing your best day's work.
Eğerler kısmına. Buradan aktifleştiriyoruz.
You can start using it now, or I can have it sent to the nearest stable.
Ürettik. Ürettikten sonra ben tabi hızlı bir şekilde geçiş yapacağım sizler için. Yere atmış olduğum. Bak. Hatta şunu dur bakayım.
Thank you for your help.
Şunu bir alayım. Normal kara ayı postunu bir alayım. <laughs> Her türlü her şekilde bulursun abi.
Hey, you selling that pelt?
Bak dedim ya, daha önceki zaten kara ayı postuyla alakalı paylaşımda bulundum. Eğer ile alakalı. Bir tane daha buldum üstüne.
Okay, maybe see you again.
Hop. Şimdi ben burada şunu itlemeye çalışıyorum. Yok, olmadı.
Come on, girl.
Şu ateşi merak ediyorum. Ateşe atmak istiyorum. Bunun için biraz yanacak mı?
All right, so long.
Ayı. Çünkü biliyorsunuz bunu alamıyor. Yok, atla gitmiyor. İtleyebilir miyiz? İtleriz de uğraşacağız gibi duruyor. Dur bakayım bir iki defa daha deneyeyim. Olacak mı? Normal yürüyüşle olmuyor.
Back awful soon.
Üstünden geçiyor. Bir de koşturarak deneyeyim şimdi. Çıktan yatma, yakma atı. Hadi. Hadi koştur.
So long.
Yok. Hiçbir şekilde olmuyor. Neyse. Ah. <laughs> Hemen Starberry'nin kısmına geliyorsun. Gördün mü hangi bölgede olduğumla alakalı? Burada her türlü her şekilde bozayıyla karşılaşırsın abi. Ben bir defa karşılaşmadım. Bu üçüncü defa karşılaşmam benim. Yani birisinde bir yıldız, iki yıldız, birisinde 3 yıldız, birisinde daha 3 yıldız ama maalesef ki onu kaybettiydim. Koştura koştura gidelim. Her türlü karşına gelir. Bak yollarda hep denk geliyor, görüyorsun. Bak hep hayvan cesetleri var. Sol alttaki haritadan görüyorsun. Hep denk geldi abi. Hep denk geldi mi? Kimisine baktım 2 yıldız, kimisine baktım işime yaramaz, kimisine baktım içime yarar. Kopartayım alayım. Hani hususi böyle çekiyorum ki görün. Karşınıza çıkar yani. Şey olmadığını anlayın diye çekiyorum. Hep bunlar karşıma çıktı. Yılanlar denk gelebilir. Tavşan denk gelir. Misk sıçanı gelir. Kunduz gelir. Zaten kunduz bölgesinden geçiyorum şu an. Misk sıçanı da aynı şekilde var.
Sen söyle. Tavşanla denk gelir. Kurt da denk gelir. Bak gördün mü? Kurt da denk gelir. Her türlü bulabilirsin yani. Her türlü karşına çıkar. Hiç şey yapma. At çiftliğine doğru gidersen. Tekrar söylüyorum bak. At çiftliğine doğru gidersen seçmiş olduğu güzergahta her türlü her şeyle karşılaşırsın. Kara ayı çıkar. Her şey çıkar. Tabii bu şans çıkmazsa yenile. Oyunu yükle. Daha doğrusu kaydet. Ondan sonra tekrardan yükle. Tekrardan devam et. Tekrardan koştur. Böyle ileri geri yaparsan bütün her şeyle karşılaşırsın hızlı bir şekilde. Aman bak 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 gördün mü? Kara ayı çıktı ya. Bak bir tane daha. Bir tane aldıydım zaten. Bir tane daha aldıydım. Üstüne bir tane daha çıktı. Hep çıkıyor. Hep çıkar. Bu bölgede hep çıkıyor. Oy oy. Kaliteyi arttırdık. Takılma başladı. Takılmayı çözdük. Sorunlar başladı. Allah kahretmesin ya. Neyse daha fazla koşturmayın. Zaten Starberry kısmına geldik. Buradan sonrası alan kısmı. Onu görmüş olun. Şimdi ben hızlı bir şekilde geçtim. Sahneye geldim. At çiftliğine girdik. Boz ayı eğri yapımı.
Good looking horse there.
Ben tabi burada bir kayıt aldığımı zannettim.
You want me to keep that overnight? There's room in the stable.
Kayıt aldığımı unutmuşum. Almadığımı unutmuşum. Bu sebepten ötürü ben satın aldım. Şu an kullanıyorum. Hani bunu göstereyim, bunu söyleyeyim, dile getireyim. Buraya teslim edersiniz. Her türlü alırsınız. Ben görsel olarak da zaten göstereceğim. Şu an üstümdeki kullandığım Dokate eğri diye ayı eğri geçiyor. Özelliklerini zaten okuyorsunuz. Burada istediğini seç. İster Dokata'yı seç. Yani kısım kısım geliyorum zaten ben. Yapabildiğimiz, uzanabildiğimiz yollara kadar.
Take care of that Come back and see me.
Umarım keyifli bir içerik olur. Yararlı bir içerik olur. Beğenme tuşunu, abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Unutursanız da canınız sağ olsun. Sonraki videolarda inşallah tekrardan geri geldiğinizde beni desteklemeyi seçersiniz. Attığım videoları da beğenirsiniz. Görsel olarak, şekil olarak zaten karanlıkta çok belli olmuyor ama mümkün mertebede belli oluyor. İşinizi görür. Siz nasıl dilerseniz dileyin. Nasıl şekillendirirsiniz onu yapın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.
You all right, girl?